Gençler tekrar merhaba. İkinci dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir kavram kullanacağım burada. Milli bilinç. Milli bilinç. Milli bilinç deyince aklımıza neler geliyor? Kelime kullanmaya çalışın yine. Uzun cümleler değil de milli bilinç sahibi olmak. Milli bilinç sahibi olmak. Ya da olmamak. Neyse. Söyle.
Dayanışma.
Dayanışma. Tarih. Söyle.
Birlik, beraberlik.
Birlik, beraberlik. Söyle.
Kimlik farkındalığı.
Kimlik farkındalığı güzel oldu.
Aidiyet.
Aidiyet.
Hırs.
Hırs. Değişik.
Ortak duygu.
Ortak duygu.
Buna bilinç geliyor.
Bilinç.
Kültür, bilinç.
Milli bilinç, bilinç. Tamam olur. Ne yapalım? Diyecek bir şey yok yani. İçini doldurmak lazım ama. Milli bilinç kavramının içi neyle dolar?
Tarihle.
Başka?
Savaşlarla.
Yani örnek olaylar, gelişmeler,
Yaşanmışlıklarla.
Savaşlarla.
durumlar vesaireler. Şimdi geçmişte yaşanan savaşlar var. Dramatik savaşlar. Günümüzde de savaşlar yaşanıyor. Tarihin çok garip bir döneminde yetişiyorsunuz. Çok ciddi, çok sert hadiseleri birebir izleme, görme imkanına sahipsiniz. Canlı yayınlarla değil mi? Çok feci hadiseleri birebir izleme imkanına sahipsiniz. Biz eski savaşlarla ilgili tarihçilerin bilgi ve bulguları, arkeologların bize aktardıklarıyla bilgi sahibi oluyoruz. Böyle geçmişteki savaşların insana, topluma etkileri nasıldı, günümüzdeki nasıldır? Bir karşılaştırma yapmanızı isteyeceğim. Geçmişte savaşlar nasıl yapılıyordu? Bir fikriniz var mı? Yani Mohaç'ta ya da Niğbolu Savaşı'nda, diyelim ki Niğbolu'yu örnek aldım. Haçlılar geldiler, Osmanlı vardı. Ne yaptılar?
Muharebe.
Meydan muharebesi.
Meydan muharebesi. Meydan muharebesi. Karşılaştılar. Kadın, erkek, çoluk çocuk her işi beraber yaptık. Orta Asya'da hayvancılık yaparken, dokumacılık yaparken, dericilik yaparken de beraber yaptık. Anadolu'da keza aynı şekilde beraber yaptık. Orada bir sistemde bozulma oluyor mu? Oluyor ister istemez. Sistemde bir bozulma var. Sen savaştasın, çoluğun çocuğun ne yapıyor? Bir fikrin yok. Gözünüz görmüyor savaşı. Savaşın etkilerini geçmişte görmek değil mi? Biraz daha sınırlı. Oradaysan eğer görmüş oldun. Günümüzde Durum ne? Günümüzde durum ne? Günümüzdeki savaşlarda durum ne? Yani savaşı yaşamak anlamında.
Çoğu teknolojik savaşlar oluyor hocam, soğuk savaş veya.
Teknolojik savaş. Ne demek o, nasıl bir şey? Teknolojik savaş deyince işin içine neler giriyor?
O savaşa insanlar katılmak zorunda değil, robotları, işte İHA'ları gönderebiliyorlar.
Hı hı.
Yani insan kaybı önleniyor bu şekilde.
Kitabımızı açtığımızda altta bir kelime vardı. Hani öğreneceğimiz kelimeler, kavramların arasında yapay zeka, değil mi? Yani robotik teknolojiler vesaire hepsi devreye girmiş oluyor. O zaman savaşa giden asker sayısı azalır mı?
Evet.
Günümüzde. Yani savaşçı, birebir savaşacak asker ihtiyacı azalmış oldu. Çünkü teknolojik hale gelmiş oldu. Bizim yerimizde makinalar ya da tuşlar bu işi yapıyor oldu. Savaş olmasın diyoruz değil mi aslında? Tek derdimiz, önceliğimiz bu olmalı. Bu olmalı. Şimdi teknolojik savaş deyince kitabımızda bakın hemen açalım. Burada bir anıt var. Bir anıt var ve onunla ilgili bir metin var. Hemen metni biri okumak istiyor. Ben görüyorum buradan kim istiyor? En çok okumak isteyen, daha önce hiç okumayan. Buyurun.
Atatürk 1935 yılında Gelibolu Yarımadası'nı gezen Profesör Doktor Afet İnan'ın Gelibolu Yarımadası'nda neden Türk abideleri bulunmadığı sorusuna şu sözleri söylemişti. Evet, doğru. Biz de Mehmetçiğimizi anmak için büyük, çok büyük abideler yapmalıyız. Fakat bu bir zaman ve imkan meselesidir. Ancak seni tatmin etmek için söyleyeyim ki bu toprakların Türk hudutları içinde kalmasıyla Mehmetçik en büyük abideyi bizzat kurmuştur. Çanakkale Şehitler Abidesi Atatürk'ün bu sözü söylediği tarihte yoktu ama Gelibolu Yarımadası'nda pek çok yabancı mezar ve abide bulunuyordu. Burada yaşanan kahramanlığı yaşatacak bir abide yapılmalıydı. Halkın ve devletin katkısıyla Çanakkale Şehitler Abidesi 21 Ağustos 1960'ta tamamlanabilmiştir. Çanakkale Şehitler Abidesi'nin proje mimarlarından Profesör Doktor Doğan Erginbaş proje hakkında şunları belirtmektedir. Bu abide yapılmadan önce de zaten orası bir kahramanlık abidesiydi. Vatanını savunan, emperyalizme karşı mücadele veren insanların, isimsiz Türk askerlerinin abidesi. Bizim yaptığımız bir semboldür. Çanakkale Şehitler Abidesi bu topraklar için vatanın her köşesinden gelerek canlarını seve seve veren atalarının ruhlarının göğe yükseldiği, gelecekte de aynı yolda hayatlarını verecek olan torunlarının kalplerinin birlikte attığı buluşma noktasıdır. Şehitler Abidesi bu yüce duygunun sarsılmaz bir ifadesi olarak Çanakkale Boğazı girişinde Çanakkale ruhunun simgesidir.
Teşekkür ediyoruz. Güzel bir anıt değil mi? Gören var mı? Elini kaldırsın. Anıtı uzaktan, yakından geçerken, köprüden, gemiyle. Gayet güzel, gayet güzel. İnşallah okulda bir gezi yaparak görmeyenlerin de görmesini sağlarız. Programa alalım mı bunu? Alalım. Katılır mıyız?
Evet.
Gidenler bir daha gider mi? Gider. Gider. Ben daha önce gittim. Sizinle de kısmet olursa, işlerimiz uygun olursa gelmeye çalışırım. Gelirim de. Keyifli de olur. Şimdi orada bir isim vardı. Atatürk'ü biliyorsunuz. Afet İnan. Aslında bu tarih öğretmenidir. Mustafa Kemal'le karşılaşıyorlar. Oldukça zeki biri. Tanışıyorlar ve onun benden bir isteğiniz var mı hocam diyor. Tahsilimi daha da ilerletmek isterim deyince yurt dışına gönderiyor. Türkiye'nin yurt dışına gönderdiği, Cumhuriyet'in ilk yıllarında seçerek, alarak yurt dışına gönderdiği, gidip eğitimini alıp daha sonra buraya gelmiş her alanda ama. Yani tıptan, işte tarih dedim değil mi, mühendisliğe kadar farklı alanlarda gönderdiği öğrenciler vardır. Bunların içerisinde her biri alanında böyle zirve diyebileceğimiz kadar güzel işler yapmıştır. Bu kısmı özellikle vurgu yaptım. Nereye giderseniz gidin, ne okursanız okuyun, en iyisi olmaya çalışın ve biraz önce milli bilinçten söz ettik ya, vatanınıza, milletinize faydalı olmak için elinizden geleni yapın. Ne dedim biraz önce? Hani dijital sistem, işte düğme, yapay zeka. Amerika'da da olsan memleketine çalışabilirsin, Çin'de de olsan memleketin için çalışabilirsin değil mi? Yeter ki burayla o bağını, duygusal bağını koparma. Oradaki birikimlerini, buradaki kazandığın değerleri oraya götürdüğün gibi oradaki birikimlerini de burası için kullan. Şimdi Çanakkale abidesinin yapılma amacı. Bakın en büyük anıt nedir diyor orada. İfadede ne kullanıyor? Tekrar okuyun oradan. Ne diyor? Söyle.
Ancak seni tatmin etmek için söyleyeyim ki bu toprakların Türk hudutları içinde kalmasıyla Mehmetçik en büyük abideyi bizzat kurmuştur.
Yani kaptırmadık, bırakmadık memleketimizi, buraya sahip çıktık. Anıt ihtiyacı da şudur. Çanakkale Muharebesi'ne düşmanlarımız farklı bölgelerden geliyorlar değil mi? Bir sürü asker getiriyorlar ve onlar da yaşamını kaybediyor. Bizim ne kadar çok şehitliğimiz varsa onların da orada şehitlikleri var. Kendilerine göre anıtları var. Anıtlar yapmışlar. Daha bakımlı anıtları var. Bizde yok ve bir kampanyayla böyle bir eser ortaya çıkmış oluyor. Şimdi anıtın özellikleri bir kaide üzerine oturtulmuş 4 sütundan oluşuyor abide. Türkiye Cumhuriyeti'nin sağlam temeller üzerine kurulduğu simgelenmektedir. Devamında da yine anıtın diğer özellikleri veriliyor. O 4 ayağı çok sağlam tutmak gerekiyor. İşte karşımda benden sonra, bizden sonra o ayağı sağlam tutacak nesiller de bulunmakta. Şimdi şuradaki C kaynağını okuyalım.
Görelim. Endüstriyel Tanıtım Salonu Hiroşima. Eğitim alanında uzman Japon heyeti. Kim okur? Buyur kızım. Evet.
Eğitim alanında uzman Japon heyeti, Çanakkale Meydan Muharebelerinin yapıldığı Gelibolu Yarımadası'nı gezdikten sonra izlenimlerini aktarmak üzere Başbakan Turgut Özal'ın huzuruna çıkarlar. Japon heyeti sorular sorulmaya başlanır. Siz Japonlar gençlerinize milli şuuru nasıl veriyorsunuz? Nasıl bir eğitim programı uyguluyorsunuz? Japon heyetinin sözcüsü şu bilgiyi verir. Biz der, eğitime şok testler uygulayarak başlarız. Önce çocukları uzak kadar hızlı giden trenleri bildirir ve robotlarla çalışan dev fabrikalarımızı gezdiririz. Çocuklarımıza deriz ki işte gördüğünüz bu hızlı trenleri ve üstün teknolojiyi sizin atalarınız yaptı. Eğer siz daha çok çalışırsanız daha üstün teknoloji meydana getirir, daha modern fabrikalar kurursunuz. Sonra çocuklarımızı Hiroşima ve Nagasaki'ye götürüp düşmanın harap ettiği bölgelerimizi gezdirir ve bu defa da deriz ki bakın eğer siz birlik ve beraberlik içinde çalışmazsanız işte düşmanlar sizin ülkenizi yakar, yıkar, bu hale getirirler. Ama birlik beraberlik içinde çalışırsanız güçlü olursunuz. Düşmanlarınız size saldırmaya cesaret edemezler. Japonların bu tespitlerini sundukları sırada geriden bir ses duyulur. İyi de bizim sizin gibi Hiroşima ve Nagasaki'miz yoktur ki. Japon eğitimci hemen cevap vererek sizin Çanakkale'niz 10 Hiroşima eder. Gençlerinizi Çanakkale'ye götürüp gezdirmelisiniz. Bölgeyi bilerek gezmeli, atalarının ne olmazları başardığını gururla görmeli, iftiharla öğrenmelidirler. Daha sonra onlara demelisiniz ki sizler de birlik beraberlik içinde çalışmazsanız düşmanlarımız yine gelirler. Çanakkale'yi işgal etmeye kalkışırlar. Yurdumuzda özgür yaşamayı bize layık görmezler. Ama çalışır, teknolojiyi yakalar, ülkemizi kalkındırır, ilerleyen ülke haline getirirseniz düşmanlarımızın bizi etkileri altına alma cesaretleri yok olur.
Teşekkür ederim. Şimdi fotoğraflara odaklanın. Kitaptaki fotoğraflara. Çanakkale Şehitler Abidesi'ni görüyoruz. Altında da Hiroşima'da savaştan etkilenmiş bir yapının fotoğrafı var ve burayı endüstriyel tanıtım salonuna çevirmişler. Onarmamışlar, yıkmamışlar, değil mi? Yenilememişler. Böyle bırakmışlar ve endüstriyel tanıtım salonu olarak kullanıyorlar. Bir fotoğraf daha vardır. Mesela Almanya'nın Berlin'de parlamento binası ve katedrali de savaşta zarar görmüş ama onarırken o savaşın izlerini bırakmışlar.
Ankara'da yakın zamanda yaşadığımız darbe girişimiyle bağlantılı bazı uygulamalar da böyle. Parlamentoda bomba atılan yer onarılmadı ama içine girdiğiniz zaman, değil mi? Yanından geçerek, bakarak işinize devam edebiliyorsunuz. Giren var mı parlamentoya? Gördün mü orayı?
Evet hocam.
Yani bir kişi. Orayı da gezi listemize alalım, görelim. Şimdi hani o hasar, o yıkım neden bırakılmış? Bugün neden korunuyor? İşte Almanya örneğini verdim, Hiroşima'yı verdim. Neden korunuyor? Anıt da bir gösterge bu arada. Anıt da başka bir şeyin göstergesi. O yeniden yapılmış, sıfırdan yapılmış ama o da bir gösterge. Neden korunuyor? Evet, göreyim elleri. Parmak kaldırmayanlardan, az kaldıranlardan. Söyle.
Çünkü toplum geçmişteki yaptığı hataları görmeli ki bunlardan ders çıkarıp daha iyi yerlere gelmeli.
Ben Hiroşima'da ne hatası yaptım ki derim sana.
Teknoloji hatası.
Tedbir mi almadım?
Daha kötü bir teknolojiye sahip oldukları için yıktılar.
Bana saldırdılar ya. Ben mağdur oldum. Ben mağdur oldum. Değişik bir bakış açısı oldu. Söyle.
Daha önce atalarımın neler yaşadığını, nasıl bir ortamdan geldiklerini görmeliyim ki hissedebileyim yani neler yaşadığını.
Bu biraz daha bilindik ve istenen amaca uygun bir şey oldu. Öncelikli hedef bu. Sen biraz daha sıra dışı bir bakış açısıyla tersten okuma yaptın ama
Bu bölümde Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Tarih Dersi öğretim programına göre empati eğilimi işe koşulmuştur.
şu anda böyle uyguladığımız bu sistem, müfredat sistemi bu bakış açılarını da istiyor sizden. Böyle çok istendik, bildik şeyler değil de sıra dışı. Dersin başında dedim ya, vereceğiniz her cevap zaten doğru ya da işte sana göre doğru. En azından onun kişisel eksiklerini gideririz, toparlarız sağını solunu. Daha güzel bir cevaba, daha güzel bir yola dönüştürmüş oluruz. Etrafta böyle gördüğünüz başka herhangi bir yapı var mı? Geçmişin izlerini taşıyan, geçmişin izlerini taşıyan, illa yıkıntı olmasına gerek yok.
Müzeler diyebilir miyiz?
Böyle değiştirilmiş, dönüştürülmüş.
Hocam Gaziantep'te işgal sırasında halkın mermileri doldurup düşmana karşı savaşırken saklanıp kullandığı mağaralar müzeye dönüştürülmüştü.
Böyle hani gizlenip saklanıp yapmak zorundalar çünkü.
Evet, yerin altında oldu.
Yer altında veya işte mağaralarda, oyuklarda, kovuklarda. Var mı başka?
Edirne'de Lozan şeyi var.
Lozan anıtı var.
Anıtı.
Başka bir şey gördünüz mü?
Söyle.
Antik tiyatrolar olabilir.
Yani evet.
Viyana'da Saint Francis Kilisesi var. İkinci Dünya Savaşı'nda hasar görmüş ama hala bırakmışlar yani onu.
O hasar görülebiliyor.
Hasar görülebiliyor.
Onu görmedim, bilmiyorum, fark etmedim. Ama verdiğimiz deminki örneklere uygun bir şey bu. Bizde var mı öyle bir şey? Başka?
Ankara Kalesi diyebilir miyim?
Kalede de bir sürü iz var. Siz fark etmemiş olabilirsiniz ama gelenler istediği gibi saldırmışlar, yakmışlar, yıkmışlar. İçindekiler korumaya çalışmışlar, onarmışlar. Dikkat edin, bir daha kaleye gittiğinizde ana kapıdan girdikten sonra içeride bir kapı daha vardır. O kapıya varmadan arada bir kale duvarında heykeller var. Duvar örmüşler, sütunlar var. Yani yerden almış, getirmiş. Heykelin ağzı, gözü, bacağı, kolu işte orada parçaları tabii yani sağda solda. Bu neyin göstergesi? O kadar büyük bir saldırı olmuş, acil onarım yapmaları gerekiyor. Nasıl yapmışlar? İşte ne buldularsa onu anında oralara koymuşlar. Geçmişin değil mi izlerini taşıyor. Geçmişin izlerini bize aktarıyor, veriyor. Şimdi Hiroşima ve Nagasaki'deki olaylar, Şehitler Abidesi, milli birlik ve beraberliği destekleyici hangi kelime ve cümlelere yer verilmiş diye bu metinlerle ilgili bir analiz yapıyor. Bana oradan iki metne de bakarak milli birlik ve beraberlikle ilgili söylenebilecek ifadeleri altını çizin, yakaladıklarınızı altını çizin. Bir sürü var zaten, altını çizin. Birinin söylediğini öteki söylemesin. Tekrara düşmemiş olalım. Evet. Ne yakaladın?
İkinci metinde bakın, eğer siz birlik beraberlik içinde çalışmazsanız işte düşmanlar sizin ülkenizi yıkar, yakar yıkar bu hale getirirler.
Tamam. Daha kısa başka?
İlk kaynakta
Ne diyor? Neyi yakaladın?
Bu topraklar için vatanın her köşesinden gelerek canlarını seve seve veren atalarının ruhlarının göğe yükseldiği, gelecekte de aynı yolda hayatlarını verecek olan torunlarının kalplerinin birlikte attığı buluşma noktasıdır.
Buluşma noktası. Buluşma noktası. Başka var mı? Böyle daha kısa ifadeler. Yani metni birebir okumak değil de vurgu yapan ifadeler. Söyle oğlum.
Mücadele.
Mücadele. Evet.
Teknolojiyi yakalamak ve de ilerleyen ülke konumu haline gelmek.
Tamam.
Şehitler Abidesi bu yüce duygu.
Yüce duygu. Yüce duygu nitelemesi. Çizin onun altını yakalayamayan varsa. Evet.
Milli şuur.
Milli şuur, milli bilinç, milli şuur aynı şey zaten. Ona dikkat edin. Efendim?
Kahramanlık abidesi demiş.
Kahramanlık. Kahramanlık kelimesi. Efendim?
Çanakkale için ruhun simgesi demiş.
Çanakkale Ruhunun simgesi.
Ruhun simgesi.
Çanakkale ruhunun simgesi. Gayet güzel ifadeler bunlar. Gayet güzel ifadeler. Macarlar geçmişte Türk kökenli. Milli bilinçlerini kaybetmişler.
İhtilal sonrasındaki o fikir akımlarından etkileniyorlar. Bunları Avusturyalılar yönetiyor. Onlar Almanca konuşuyor. Bunlar Macarca konuşuyorlar. Ve merak ediyor adamlar. Biz kimiz?
Sonra beraber
Ve bizi neden bunlar yönetiyor? Bir milletin varlığını dili belirler. Ha, milli bilincin, millet olmanın unsurlarından biri de ortak dil, değil mi? Bir milletin varlığını dil belirliyor. Dillerini araştırmaya başlıyorlar. Türkçe kelimeler buluyorlar. Ve diyorlar ki biz, şimdi geliyor, Mohaç'tan Karlofça'ya kadar Osmanlı yönetimindeydik. Herhalde o zaman bu kelimeler bize geldi. Kapatıyorlar konuyu. Araştırma yaparken pes etmek yanlış bir şey. Bunu bulan adam vazgeçmiş. Orada geçmiştir deyip bırakıyor. Sonra bir başkası geliyor. Daha iyi bir dil bilen biri. Diyor ki bu kelimeler Osmanlıların kullandığı kelimelerden farklı. Ve araştırmaya başlıyor. Dil bağlantısını buluyor ve kendilerinin Türk olduğunu ortaya koymuş oluyorlar. Bugün aramız çok iyidir onlarla. Değil mi? Yani biliyorlar, kabul ediyorlar. Ben Budapeşte'de, Budapeşte'ye yani Macaristan'a gelişlerinin 1000. yıl dönümü müydü? Yanlış olmasın. Yıl dönümünde bir etkinlik gördüm. İnanılmaz güzel faaliyetler yapıyorlardı. Anıtlar yapmışlar. O anıtların olduğu yerde böyle bizim Taksim Meydanı gibi bir yerde çadırlar kurmuşlar, obalar kurmuşlar. Atlar var, oklar var, atanlar var, at binenler var, çocuklar var, deri işleyenler var. Yani Orta Asya'daki o bozkır yaşantısını ne yapmaya çalışıyorlar? Çocuklarına öğretmeye çalışıyorlar. Demek ki başka toplumlar da milli bilinçlerini geliştirmek için ne yapıyorlar? Ellerinden gelen bütün çabayı gösteriyorlar. Ben göstereceğim, siz de göstereceksiniz. Hep beraber elimizden ne geliyorsa yapacağız. Ülkemizi, memleketimizi, topraklarımızı daha güzel zamanlara ulaştıracağız. Dersimiz bitmiştir. Çok teşekkür ediyorum.